Mutfağımdan herkese merhaba. Sonbahar gelmişken şöyle güzel tarçınlı bir elma kokulu bir tarif yapalım istedim. Elmalı tarifleri çok severim. Özellikle elmalı ponçiğe, elmalı tarta hayranımdır. Bugün yapacağımız da harika elmalı bir kurabiye ama böyle minik minik tartlar gibi düşünün. İnanılmaz lezzetli oluyor. Hadi yapımına başlayalım. Öncelikle elmalar kararmadan hemen iç dolgumuzu hazırlayalım. beş tane orta boy elmayı rendeledim. Şöyle tavama alıyorum. Üzerine de bir çay bardağı toz şekeri ilave ediyorum. Elmalar suyunu çekene kadar ocakta bir güzel pişiriyorum. Elmalar suyunu çekti, güzelce pişti. Bu aşamada bir çay kaşığı kadar tarçın, biraz da ceviz ekliyorum. Ve hepsini karıştırıp soğumaya bırakıyorum. Ve sıra geldi kurabiye hamurumuzu hazırlamaya. yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında tereyağı, margarin de kullanabilirsiniz tabii ki. Bir yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı pudra şekeri. Şöyle hepsini bir karıştıralım. Bir yemek kaşığı yoğurt, bir yemek kaşığı sirke, yarım çay bardağı nişasta, ben buğday nişastası kullanıyorum. Bir paket vanilya, bir çay kaşığı da kabartma tozu. Ve ununu ilave ediyorum. iki buçuk üç su bardağı kadar un alacak ama her zaman olduğu gibi kontrollü ilave ediyorum. üç su bardağı un aldı. Ceviz büyüklüğünde şöyle parçalar alıyorum ve elimde yuvarlıyorum. Yuvarladım ve tepsime dizdim. Şöyle bir parçada, böyle portakal büyüklüğünde bir parçada hamurdan ayırdım. Üzerine kırıntı yapacağız. Şöyle çay bardağıyla üzerlerine bastırıyorum. Çatlamaları önemli değil. Hatta böyle görüntüsü daha bile güzel oluyor.
Şimdi hamuru da böyle kırıntı haline getirmek için iki üç yemek kaşığı kadar un ilave edeceğim. Şöyle iki yemek kaşığı ilave edeyim. Kum gibi olması gerekiyor. Kum gibi oldu. Crumble'ımız da hazır. Kurabiyelerin üzerine hazırladığım iç harçtan şöyle elmalı iç harçtan koyuyorum. Üzerlerine de hazırladığım şöyle kırıntıları da koyuyorum. Üzerine crumble'larını da koyduk. yüz yetmiş beş yüz seksen derece alt üst ayardaki önceden ısınmış fırına gidiyor ve bir güzel pembeleşene kadar kızarıyor. Kurabiyeler fırından çıktı. yirmi dakika kadar pişti ama siz tabii ki kontrollü olun. Her fırın farklılık gösterebilir. Böyle güzel pembeleşince alın ve soğutun. Tepsiden almadan önce lütfen soğumasını bekleyin. Acele etmeyin çünkü çok kırılganlar. Muhteşem gözüküyorlar ve mis gibi kokuyorlar. Peki dokusu nasıl? Hadi buyurun gelin. Soğuduktan sonra üzerlerine pudra şekeri de serpiştirebilirsiniz ama bence hiç gerek yok. Biraz tatlı seviyorsanız serpiştirin. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Üstünde kıtırı, içinde harika elma dolgusu. İçi de muhteşem. Kıyır kıyır şöyle bakın. Ağzınızda nasıl dağıldığını siz hayal edin. Tart yapmakla hiç uğraşmaya gerek yok. Böyle küçük küçük porsiyonluk harika elmalı kurabiyeler bence en güzeli. Bu benim favori kurabiyelerimden biri olabilir. Umarım sizin de öyle olur. Yapın, tadın, yorumlarınızı benimle paylaşmayı sakın unutmayın. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonu yanında bir tane küçük zil butonu var. İşte onu da tıklarsanız eğer ben böyle yeni tarifler paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel, değişik, çok lezzetli tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.